Işıl Yıldırım karşımızda. Işıl merhaba.
Merhabalar.
iki altmış altı seviyesine kadar gelmiş, hatta onu da geçmiş. Şu anda iki altmış altı yirmi beşlerde bir dolar T L. Nereye kadar?
Baktığımızda aslında dolardaki yükselişle birlikte bütün e, gelişmekte olan piyasalarda değer kaybı söz konusu. Fakat e, yine T L'de bu siyasi gelişmelerin seçim sürecine yaklaştıkça, seçimlere yaklaştıkça e, açıklanan anket sonuçlarının etkisiyle yine T L'deki kırılganlıkların, satışların daha hızlı olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla e, dolar T L'de şu an için iki altmış seviyesi ilk etapta e, hedeflenebilir bir direnç seviyesi. Onun üzerinde ise iki yetmişlere kadar bu yükselişin devamını bekliyoruz. Geri dönüşlerde ise bir toparlanma söz konusu olursa ki iki altmış üç seviyesinde tekrardan e, piyasayı tutunmayı sürdürecektir.
Işıl, aynı zamanda euro dolardaki hareket de dikkate değer. bir sıfır sekiz sınırına doğru çekiliyoruz. bir sıfır sekiz otuzlara kadar geri gelmiş durumdayız. Burada aslında ön plana çıkan temanın ne olduğunu düşündüğünüzü merak ediyorum. Dolar tarafındaki kuvvetlenme mi gelen iyi verilerle, yoksa biraz daha Yunanistan kaygılarıyla zayıflayan euro cephesi mi?
Aslında her ikisini de söyleyebiliriz. Ee, daha çok Yunanistan meselesi şu an için euro dolar paritesinde e, satışlara neden oluyor. Tabii diğer tarafta dolar endeksi doksan yedi elli seviyesini aşmış durumda. E, dolayısıyla şu an e, bugün günlük periyotta bakacak olursak veri açısından da oldukça sakin bir gün. E, dolayısıyla bu düşüşlerin özellikle bu A B D açılışına e, doğru bir sıfır sekiz seviyesine doğru yaklaşmasını bekliyoruz. E, günlük olarak yine bir sıfır sekiz bir sıfır sekiz elli aralığında dengelenerek e, bu aralıkta bir kapanış gerçekleşecektir. Fakat önümüzdeki günlerde yine Cuma günü açıklanacak büyüme verisi paritede e, dolardaki yükselişle birlikte pariteyi yine bir sıfır sekiz seviyelerinin altını e, sarkmasına neden olabilir.
Işıl Yıldırım'a da teşekkür ediyoruz aktardığı yorumlar için. Böylelikle akıllı paranın da sonuna gelmiş oluyoruz. Kısa bir aramız var.